Bir, bir bilinmeyenli ve iki bilinmeyenli denklemleri işleyeceğiz. Ee, sınavlarda sık sık çıkan sorular bunlar. Sorularımız kolay ve orta seviyeden oluşacak. Ee, Ö S Y M'nin sorduğu E K P S S sınavlarına yönelik sorular olacak. Evde e, yakınlarınızdan yardım alarak çözebilirsiniz bunları. Eksi beş. Eksi beşi diğer tarafa atıyoruz. Ne olur?
Doğu İran'da ortaya çıkan Safevi Devleti'nin Doğu Anadolu'da hakimiyet kurmak isteğini
Biz bir dönem boyunca beraber çalışacağız. Ee, engelli arkadaşlarımıza, gönüllü arkadaşlarımıza akran desteği vereceğiz.
Öğrencimiz sadece birebir ders değil de e, sınav e, uygulaması anlamında e, deneme seslendirilmesini istiyorlar. Soru bankalarının e, seslendirilmesini istiyorlar. Bizler bu anlamda soru banka, e, öğrencilerimiz tarafından soru bankaları e, denemelerde seslendirilmektedir. E, aslında bu çalışmada evet özel gereksinim öğrencilerimizin bir e, avantajınadır bu.
Hicaz bölgesinde su probleminin Fatih Sultan Mehmet döneminden itibaren sürmesi iki devletin ilişkisini bozuyor. Biz bu işi gerçekten severek yapıyoruz arkadaşlarımızla beraber. Onlar istediği zaman bize ulaşabiliyorlar. Bir nebze de olsa onların yükünü hafifletmeye çalışıyoruz. Onların zaten istediği konularda onlara yardımcı oluyoruz. Eksikleri varsa tamamlamaya çalışıyoruz.
Bu destek doğrultusunda onların eğitim hayatlarında eşitlik.
Öğretmenlerimiz aracılığıyla engelli arkadaşlarımızla buluşuyoruz. Onların isteklerini yardımcı oluyoruz. Onlara yardımcı olmak, bu fedakarlığı sağlamak benim için çok onur verici bir durum.
üç çarpı x, üç x, üç çarpı altı, on sekiz.
Evet. on sekiz.
Buradaki arkadaşlardan e, ders aldım. Fen bilgisi ve matematik öğretmenliği okuyan arkadaşlardan ders aldım ve kendisi sağ olsunlar destek oldular.
Katılım sağlamaları için akran desteği sağlayacağız.
Engelli birime gerçekten çok teşekkür ediyorum. Onlar sayesinde hem matematik konusunda, bilgisayar konusunda çok geliştim, çok birçok konuyu öğrendim. Engelli olduğumuz için dershane olsun, şey olsun gidemiyoruz. Üniversite ortamında yani böyle bir yerin olması mucize, çok güzel bir şey aslında.
Program doğrultusunda her hafta aynı saatte birebir ders anlatımı varsa onu yapacaksınız.
bir kere bir, bir artı üç çarpı iki.
altı.
Burada içler dışlar çarpımı yapamaz mıyız?
Yapabiliriz.
Şimdi ikiyi beş eksi iki x ile çarpıyorum.
Anlamadığım bir yer var mı geçen hafta işlediğimiz yerde? Tamam. Bugün köklü ifadelerle biraz devam edeceğiz.
Mizgin sana aynı zamanda, Masum sen aynı zamanda matematik eğitimi istiyor musun?
Yok hocam, ben fazla anlamadım.